Seyirciler soruyorlar. Niye Türk demiyorlar, Türkmen diyorlar? Fark ne?
Türk, Osmanlı Devleti'ni temsil ediyor. Türkmen kelimesi ise konar göçer hayatı yaşayanları temsil ediyor.
Ha, göçmen.
Nasıl Osmanlı değil?
Türk, yerleşik
Göçmen Türkler mi? Ya.
Aa, yerleşik diye değil mi? Evet.
hayatın ve Osmanlı Devleti'ni oluşturan asli unsurun adıdır. Türkmen ise ister Osmanlı'da yaşasın, ister Akkoyunlu, Karakoyunlu'da yaşasın, daha çok konar göçer hayatı devam ettirenlerin adıdır. Karakoyunlu, Akkoyunlu, Dulkadir, Ramazanoğlu beyliklerinin de Osmanlılar tarafından verilen adı Türkmendir. Osmanlı bölgeye hakim olunca onlara Türkmen demeye devam etmiştir. Onlar yerleşik hayata geçerse Türk olmuştur.
Şey de söyleyelim, bir Jean Baquet Grammont var, sen de tanırsın.
Bakıyor Ramon, evet.
Fransız. O Safeviler üzerine çok uzun çalışmalar yaptı. O da aynısını söylüyor. 40 bin Türkmen öldürttüğüne dair hiçbir delil yoktur diyor. Baquet Gramont'un, hayır, Baquet Gramont'un çalışmalarında da bu var, onu söyleyelim.
Yalnız Erhan, şey söyleyeyim, ben Türk tarihini tamam, Baki Gramon çok güzel yayınları vardır.
Hayır, Türk tarihinden en çok çalışan kişi bu.
Ama Türk tarihini ben Türk tarihçilerinden öğrenmek isterim.
Ona söylüyoruz ama hayır, başka bir şey daha söyleyelim.
Tamam, Baki Gramon evet ciddi bir tarihçidir.
Çünkü o bu işe gitti.
Güzel yayınları vardır ama
Çaldıran'ın yolunda bile gitti. Çaldıran yolunu bile takip etti.
çünkü bu konu siyasi bir konudur. Ama hiçbir devlet de şu kadar öldürdüm, şu kadar kestim diye yazmaz.
Evet. Ama Safevi kaynakları yazıyor.
Hı?
Safevi kaynakları yazıyor.
Hata etmiş.
Bir şey yapmıyor. Hayır.
Şimdi hocam, Kızılbaşlık nedir?
Kızılbaşlık programın başında söylemiştim ama
Daha doğrusu yanlış sordum. İnanç açısından şey yapabilir misin?
yani inanç konusunu bir ilahiyatçı hocanın ya da o konuyu bilen birinin anlatması daha iyi olur. Ben sadece siyasi hareket olarak anlatırsam daha iyi.
Bakın bir Tahir Bey seyircimiz. Aleviler Kerbela, yani Kerbela'da kimlerin öldürüldüğü isim isim bilinirken Osmanlı döneminde öldürülenler nasıl bilinmez diyorlar. Fakat şey arkadaşlar, Mehmet Ali Öz'ün kitabı bu. Söyledim. Bilmiyorum yani, ben kitabı gösteriyorum. Nerede satılıyor, ne yapılıyor bilemeyiz ki.
Kendisiyle temas kuracaklar. Başka şey yok.
Kendisi bastırmış. Şey diye arayın, yayıncı evini söyleyeyim. Dünya kadar mesaj geldi. Neredeydi? Allah Allah, demin okudum ha. Dilek Offset Matbaacılık Yayın Evi.
Sivas'ta.
Dilek, Sivas'ta, Sivas'ta. Bu Sivas'ta
Sivas'ta mı basılmış?
Hı hı.
basılmış. Yani haftalardır sorduğunuz şey işte.
İşte bir dağıtım şirketiyle anlaşmaya çalışıyorum dedi. Arşivde gördüm de kendisini. Çünkü bir dağıtım şirketine vermediği takdirde zor.
Evet.
Orada şey yok.
Bu yani Maşallah büyük yayıncılığımızı. Evet efendim.
Ben sana dedim o zaman.
Evet, neyse şimdi. Evet hocam. Alevi. Pardon, Kızılbaş.
İşte yani ben bunun işin dini boyutunu, inanç boyutunu buradan benim anlatmam doğru olmaz. Onu ya bir Alevi dedesini çağırıp onu konuşturmanız lazım ya da ilahiyatçı bir hocayı konuşturmanız lazım. Ben sadece politik gelişmeleri anlatırsam daha iyi olur.
Peki hocam, politik gelişmelere şey yapınca.
Ve affedersin, onunla ilgili de şunu söyleyeyim. Türkiye'de Sünniler Aleviliği tarif etmeyecek.
Aa evet evet etmesin.
Bana göre en yanlış şeylerden birisi budur.
Haklısın.
Çeşitli Sünni hocalar ve siyasiler çıkıyorlar. Alevilik Hazreti Ali'ye inanmaksa ben de Aleviyim diyorlar. Bana göre bu yanlış. Neden yanlış? Kendi tariflerini kendilerine sormak lazım. Yani kendi ritüellerini, kendi düşünüş tarzlarını vesairesini kendileri daha iyi anlatırlar.
Evet. Şimdi
Peki şeyi soralım Tufan Hocam.
bu şeyi soruyorlar çok.
Bunlar Şii mi?
Değil.
İran'dakiler değil mi?
Değil.
Yani Şah İsmail Şii mi değil mi?
Kimler?
Şah İsmail Şiiliği resmi din, resmi mezhep ilan eden kişidir ve Şiileşme için mücadele eden kişidir.
Tamam.
Fakat kendisi tam olarak Şii değildir.
Nedir?
Kızılbaş'tır.
Yani senin Kızılbaş dediğin
Yani eğer bunu muhakkak bir listenin içinde görmek isterseniz Şiiliğin marjinal bir koludur diye tarif edeceğim.
Kızılbaş.
Şimdi bütün Kızılbaşlar bana kızacak. Biz marjinal değiliz, diğerleri marjinal diyecek.
Şu anda o Kızılbaşlar var mı?
Tabii ki var. Türkiye'deki Kızılbaşlar.
Aleviler.
Alevileri mi kastediyorsun?
Bizim Alevi dediklerimiz, evet.
O zaman
Yani Şah İsmail peki.
İran'da çok az Kızılbaş kaldı.
Kızılbaşlara Şii diyemeyiz.
Değiller, hayır.
Hocam Kızılbaşlık o da teknik bir terim. Yani Osmanlı'nın kullandığı bir terim o.
Hı hı.
Evet.
Yani bir yerde İran yanlısı. Peki onlar Alevi mi?
Alevilik ismi sonradan konulmuş bir isim.
Ama anlaşılması için onu kullanmak lazım.
Tabii yani şöyle, Kızılbaş adı zaman içerisinde Anadolu'da tahkir edici anlamlara doğru kaydırıldığı için maalesef üzülerek söylüyorum bunu. Bunun yerine Alevi kelimesi hakim olmuştur ve artık biz bugün Kızılbaşlara Alevi diyoruz.
Şimdi soruyorlar tabii, Kızılbaş'la Şia'nın, Şiiliğin farkı nedir?
İşte bunu bir Alevi dedesi olsaydı bize çok güzel anlatırdı ama şu kadarını söyleyeyim.
Ondan ziyade Ahont anlatır.
İşte bazen yani benzer şeyler var. 12 imama bağlılık, Hazreti Ali'ye bağlılık, Kerbela'ya bağlılık ama bununla olan bu sadece bu kadar basit değil ikisi arasındaki fark yani.
Veya şöyle mi diyelim?
Çok daha karmaşık.
Alevi inançlarının içerisinde eski Türk inançlarının
İzleri de var.
izleri var.
Yani en eski Türk inançlarından da izler var.
Ama Şiiliğin içinde böyle bir şey yok.
Hayır, Şiilik Daha çok
Canım hem bilmem diyor hem sen soru soruyorsun.
Yok yok, şey için söyledim. Yani Aleviliğin biraz daha Şiilikten farkı ön plana çıksın diye.
yani Şiiliğin bir kolu olarak söylenir Alevilik için. Şiiliğin bir kolu olarak söylenir. Marjinal bir kol derler. Yani Şiiler Alevileri Gali'den sayarlar.
Hocam derler diye şey yapmayalım.
Ne o şey öyle
Yani böyle böyle
Derler diye
değil.
söylerler. Ben demiyorum yani.
şu şun der bu bun der.
Ben demiyorum.
Ha, onu şey yapmayalım.
Ama bu hassas bir konu, haklısın.
Ama Aleviler Kızılbaşlar Şii değildir. Ama İran'da Safevilerle beraber İran'ı kuranlar ne oldu? Onlar Şiileştiler. Buradakiler, gidemeyenler, burada kalanlar hem Şiileşemediler hem de içe kapanmak zorunda kaldılar.
Niye?
Çünkü Osmanlılar takip ediyor onları. Oradan gelecek defterleri, kitapları, şeyleri takip ediyorlar.
Siyasi baskı.
Hocam siyasi biraz kılıç baskısı var.
İşte.
İşte takip ediyor onu yani. Oradan bu tarafa sadece Türkçe buyruklar gelebiliyor.
Yani biraz.
O da kimin eline geldiyse, hangi ocağın elinde kaldıysa onunla yetiniyor. İçe kapandığı için de bütün hayatını içe kapanık olarak sürdürüyor.